Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik ve çok lezzetli, çıtır çıtır nefis bir katmer tarifi hazırladım. Bu tariften bolca yaparak buzluğunuzda her zaman bulundurabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı ılık suyu alıyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. bir çay kaşığı dolusu instant maya ve bir tatlı kaşığı şekeri de ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tekrar karıştırdıktan sonra en son yavaş yavaş unu ve tuzu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra tezgaha alarak yoğurma işlemine tezgahta devam edeceğim. Hamurun kolay açılması için hazırladığımız hamurun da kıvamı oldukça önemli. Neredeyse ele yapışan yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağız. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yoğurma kabında karıştırarak hazırladığım hamuru tezgaha alıyorum ve yoğurma işlemine tezgahta devam ediyorum. Tabi tezgaha serptiğim ve sonradan üzerine eklediğim unla birlikte toplamda dört su bardağı un kullandım. Hamuru tezgahta yaklaşık olarak üç dört dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Sonrasında bezelerimi alarak hamurlarımı o şekilde dinlendireceğim. Hamurun kıvamı çok yumuşak olduğu için bu aşamada hamur kesme kartı kullanıyorum. Böylelikle hamur elime yapışmadan kolaylıkla yoğurabiliyorum.
Yeteri kadar yoğurduğum hamurum artık hazır. Ne kadar yumuşak ve esnek bir hamur olduğunu görüyorsunuz. Çok yumuşak bir hamur olduğu için bu aşamada biraz un kullanıyorum. Yuvarlak bir form verdikten sonra iki eşit parçaya kesiyorum. Hamuru ince uzun şerit haline getirdikten sonra altı eşit parçaya kesiyorum. Toplamda on iki adet beze hazırlıyorum. Tepsiye bolca un serptikten sonra kestiğim hamurları yuvarlayarak un serptiğim tepsiye diziyorum. Tüm bezelerimi yuvarlayarak tepsiye dizdim. Üzerine de un serptikten sonra temiz bir poşete koyuyorum ve yarım saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda hamurlarım güzelce dinlendi. İçerisinde maya olduğu için kabardı ve yumuşacık oldu. Hemen bir tanesini tezgahıma alıyorum. Kalan bezelerin üzerine tekrar kapatalım ki üzerleri kabuk tutmasın. Bezenin altına üstüne bolca un serptikten sonra olabildiğince ince olacak şekilde açıyorum. Açmak için ben oklava kullandım. Dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Yaklaşık elli santim çapına gelinceye kadar güzelce açıyorum. Zaten hamurun kıvamı çok yumuşak, kendiliğinden açılıyor. Bu tarifimde toplamda iki adet katmer yapacağım. Bir tanesini pişirerek sizlerle son halini paylaşacağım. Diğerini buzluğa kaldıracağım. İlk olarak altı adet hamurumu açarak hazırlıyorum. Tamamını açarak hazırladıktan sonra aralarına yağ sürerek üst üste koyacağım. Gördüğünüz gibi tül gibi incecik hamur açtık. Şimdi bunu kenara alıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi altı adet hamuru açarak hazırlıyorum.
Bezelerimi açarak hazırladıktan sonra aralarına yağ sürüyorum. Tarifim için iki yüz elli gram tereyağı kullandım. Erittikten sonra soğumasını bekleyin lütfen. Sıcak ya da ılık kullanırsanız katmerinizde hamurlaşma olacaktır. Yufkamın her yerini ince bir tabaka halinde güzelce yağladıktan sonra ikinci yufkamı da üzerine kapatıyorum ve kenarlarını eşitliyorum. İkinci yufkamın da her yerini güzelce yağlıyorum. Yani altı adet yufkamızı aralarına yağ sürerek üst üste koyuyoruz. Kuru bir yer kalmamasına lütfen dikkat edin. Bu sayede katmerinizde hamurlaşma olmayacak ve her katı tel tel ayrılacak. Zaten videomun sonunda detaylı şekilde sizlerle paylaşıyor olacağım. altı tane yufkamı aralarına yağ sürerek üst üste koydum ve şimdi kenarlarından çekiştirerek hamuru daha da açıyorum ve inceltiyorum. Hamuru ne kadar ince açar ve sonrasında da ne kadar inceltirseniz katmeriniz o kadar tel tel ve çıtır çıtır olacak. Lütfen bunu unutmayalım. Yeteri kadar açarak incelttikten sonra çok sıkı olmayacak şekilde rulo yapıyorum. Hamuru bir uçtan diğer uca rulo yaparak hazırladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi tekrar elimin içerisinde sıkıştırarak inceltiyorum. Gül böreği şeklinde hazırladıktan sonra tepsiye bolca un serpiyorum ve hazırladığım hamuru un serptiğim tepsiye alıyorum. Hamurun üzerine de biraz un serptikten sonra temiz bir poşete koyuyorum. Daha sonra buzluğa kaldırarak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Hamur buzlukta dinlenirken diğer kalan altı adet yufkayı da açarak hazırlıyorum.
Tarifi izlerken biraz aşamalı gibi gelebilir fakat gerçekten yapımı çok basit. Zaten videomda bütün detayları sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o yaptığınız güzel yorumlara seve seve dönüş yapacağım. Kalan altı adet bezemi de açarak hazırladım. Şimdi üzerlerine yağ sürerek üst üste koyuyorum. Yufkaların aralarına yağ sürerek üst üste koyduktan sonra tekrar inceltiyorum. Son olarak bir uçtan diğer uca sıkı olmadan rulo yapıyorum. Rulo yaparak hazırladıktan sonra tekrar elimin içinde sıkıştırıyorum ve hamuru inceltiyorum. En son gül böreği şeklinde hazırlıyorum. İkinci katmer hamurum hazır. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer buzluktakini çıkartıyorum. Bu süre zarfında içerisindeki tereyağı güzelce dondu ve hamur ile güzelce bütünleşti. Buzluktan çıkardığım hamuru tezgaha alıyorum. Diğer hazırladığım hamuru tekrar un serptiğim tepsiye alıyorum. Bu hazırladığım katmer hamurumu tekrar poşete koyarak buzluğa kaldırıyorum. Diğer bir taraftan da fırınımı iki yüz derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Katmerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Şeklinin düzgün olması için hamuru ilk olarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra oklavayla açarak inceltmeye devam ediyorum. Diğer buzluktaki hamuru donduktan sonra dilediğiniz zaman buzluktan çıkartın. Biraz çözülmesini bekledikten sonra açarak sıcak fırına koyup dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Her yeri eşit incelikte olacak şekilde hamurumu açmaya devam ediyorum. Güzelce açtığım katmer hamurumu tekrar oklavaya sarıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye alıyorum. Fırının en az bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Böylelikle puf puf kabaracak ve çıtır çıtır olacak.
Hamuru tepsiye koyduktan sonra kenarlarını düzelterek eşitliyorum. Üzeri için bir adet yumurta sarısı kullanıyorum. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yumurta sarısını hamurun her yerine sürdükten sonra şimdi keskin bir bıçakla çizik atıyorum. Dilerseniz jilet de kullanabilirsiniz. Hazırladığım katmer hamurumu önceden ısıttığım iki yüz derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda pişen katmerimi fırından çıkartıyorum. Fırından çıktıktan sonra biraz soğumasını bekliyoruz. İlk sıcaklığı gittikten sonra hemen servis edebilirsiniz. Katmerimiz tıpkı milföy gibi oldu. Pul pul dökülüyor ve çıtır çıtır. İçerisine yağı bolca sürdüğümüz için de hamurlaşma olmadı ve her katı tel tel ayrılıyor. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.